Doktorun biri yeni bir muayenehane açmış, kapıya bir yazı asmış. Vizite ücreti 100 lira, iyileştirmediğimiz hastaya 5 mislini geri veriyoruz. Vizite ucuzmuş ama doktor da gerçekten doktormuş. Her gelen hasta iyileşip gidiyormuş. Doktorun ünü her geçen gün artıyormuş. Uyanığın biri doktora gidecek, iyileşmeyecek ve 5 misli parayı geri alacak ya, kapıyı çalıp derdini söylemiş. Doktor, ağzımın tadı hiç yok. Öyle kötüyüm ki hiçbir şeyin tadını alamıyorum. Doktor adama şöyle bir bakmış ve hemşireye seslenmiş. Hemşire hanım, 8 numaralı kutuyu getirin. Doktor, hemşirenin getirdiği kutuyu adama uzatmış. Şunun tadına bir bakın. Adam, doktorun uzattığı kutudan bir kaşık alıp ağzına götürmüş ve anında tükürmüş. Ama bu bok. Doktor gülümsemiş. Evet, iyileştiniz. Tat alıyorsunuz artık. Adam vizite ücretini ödemiş, sinirleri tepesinde gitmiş. Aynı adam bir ay sonra büyük bir hırsla doktorun kapısına yine gelip şikayette bulunmuş. Doktor bey, bende hafıza kaybı başladı. Her şeyi unutuyorum. Doktor adama şöyle bir bakmış ve yine hemşireye seslenmiş. Hemşire hanım, 8 numaralı kutuyu getirir misin? Adam hemen itiraz etmiş. Ama o kutuda bok var. Doktor gülmüş. Doğru, bakın hafızanız da yerine geldi. Adam ağlamaklı bir şekilde vizite ücretini ödeyip dışarı çıkmış. İntikam üstüne intikam planları kuran adam birkaç ay sonra yine gelmiş. Doktor, bende iktidarsızlık başladı. Durumum kötü. Hiçbir şey yapamıyorum. Doktor adamı gözüyle şöyle bir inceleyip hemşireye seslenmiş. Hemşire hanım, 8 numaralı kutuyu getirir misin? Adam tüm hırsıyla başlamış küfretmeye. Hay ben seni de, 8 numaralı kutunu da. Doktor sevinçle bağırmış. Geçmiş olsun, bu sorununuz da giderildi, artık yapabiliyorsunuz.